Türkiye'nin e, batı ile ilişkileri ve NATO'daki rolü konusunun bir tür altı çizilip yeniden e, önem atfedildiği şeklinde bir e, kullanıma uygun bir e, sonuç gibi görünse de aslında bir askeri hizmet e, anlaşması daha çok yani Türkiye'nin NATO içindeki rolü değil Türkiye NATO üyesi olmasa bile. NATO'nun herhangi bir ülkeden e, temin etmek isteyebileceği bir askeri hizmetin heveslisi olmak. Bir tür müteahhitlik, askeri müteahhitlik işi yani. Hımetlik ve üstelik... Şark efendim, hizmeti. Ve üstelik riskli bir müteahhitlik hizmeti. Yani gidip işte orada baraj yapacağım, oradan ihale alacağım, onun karşısındaki de barajın etrafındaki arazileri de biz satacağız filan gibi bir iş değil. Bayağı e, bela çıkartabilecek. Çünkü bildiğimiz gibi e, Taliban bu işten çok hoşlanmış değil ve buna itirazı yani Amerika'nın çekilmesine karşılık oraya bir vekil gücün e, atanmasına onay vermeye yanaşmadığını gösteren bir tutum var. Tabii ki bu şey değil. E, i̇lla hemen bir sıcak çatışma oluşacak anlamına gelmiyor. Ama bu hizmet sözleşmesi Riskli bir sözleşme ve aslında önemi büyüten değil, bayağı araçsal bir e, konuma iten e, bir durum. Bu da bir e, hakikat. Toplamına baktığımızda Brüksel e, görüşmesinden, muradetten işte aylarca gelmeyen telefonun e, telafi edilmesi, Türkiye'nin hiç olmazsa lafta öneminin, altının çizilmesi doğrudan Biden tarafından ki Biden'ın yaptığı basın toplantısında yani değil altını çizmek önemli göstermek hatta aylardır telefon etmemesi ve genel olarak sizin transatlantikte de hep ele aldığınız gibi Türkiye'nin Amerika'daki en önemli konulardan biri olmaktan çıkmasını teyit eder biçimde çok basit ve sıradan bir şey olarak geçmesi